Arkadaşlar iyi çalışmalar. Bugünkü uygulamamızda kalıtım konusunu işleyeceğiz. Hemen Visual Studio açıyorum ben arkadaşlar. Boş bir konsol ekranı. Konu başlığımızı şuraya yazı vereyim arkadaşlar. Yorum satırlar arasına kalıtım diyelim. Arkadaşlar kalıtım miras alma olarak da Türkçe'ye çevirebiliriz. Yani bir sınıfın özelliklerinin, metodunun bir başka sınıf tarafından kullanılması olarak anlayabiliriz. Bunu örnekle iyi, daha iyi anlayacağız. Bir class oluşturuyorum arkadaşlar. Class tab tab. A class'ı. Sınıfımın ismi A. Bu class'ıma bir özellik ekliyorum. Public string e, özellik A diyorum. Public, bir de metot ekliyorum arkadaşlar. Public void metot A diyeyim şu şekilde ve bir mesaj versin. A sınıfı diye A sınıfı olduğuna ilişkin bir mesaj versin. Bir de B sınıfı oluşturalım arkadaşlar. Class B diyorum. Bu B class'ımın da bir özelliği olsun. Public string özellik B diyorum. Bir de metod olsun. Public void metot B diyorum. Bu da aynı şekilde mesaj versin. B sınıfı. Evet. Şimdi arkadaşlar iki adet sınıf oluşturdum. A ve B diye. Bu sınıfların kendi içerisinde özellikleri ve metotları var. Ancak ben istiyorum ki B sınıfı, aşağıdaki B sınıfı, yukarıdaki A sınıfının özelliğini ve metodunu da kullanabilsin. Bu durumda miras alması gerekiyor. Yani kalıtım alması gerekiyor. Bunu da iki nokta üst üste koyuyorum B sınıfından sonra ve alacak olan, alınacak olan sınıfın ismini yazıyorum. A. Şu an B sınıfı A sınıfının özellik ve metotlarını da kullanabiliyor. Bunu nesne oluşturarak daha iyi anlayacağız. Hemen bir nesne oluşturalım arkadaşlar. Nes, pardon, A diyorum, nes bir diyorum. A sınıfından bir nesne oluşturdum. Nes bire bir bakalım. Noktaya bastım. Metot A'sı var ve özellik A'sı var. Başka herhangi bir e, özellik ve metodu yok. Şimdi bunu siliyorum. Bir de B class'ından, sınıfından bir nesne oluşturalım. B nesne iki diyorum. Şimdi nesne ikiye arkadaşlar noktaya bastım. Özellik A, özellik B, metot A, metot B. Yani nesne iki class olarak B class'ına ait olduğu halde A class'ının özelliğini ve metodunu da görüyor, kullanıyor yani. Şimdi bunu da sileyim arkadaşlar. Nesne birin metodunu çağıralım. Nes bir E, metot A çağırdım arkadaşlar. Bir ekranda görelim. Şurada durduruyorum. Konsola readkey diyerek F beşe bastım. A sınıfı diye metodu çağırdı. Bunu A sınıfından oluşturduğum nesneyle çağırdım. Peki A sınıfına ait metodu sadece A sınıfıyla mı çağırabiliriz? Hayır. Artık ben miras aldım. Miras aldığım için ben de kullanabilirim diyor B sınıfı. Hemen B sınıfının nesnesiyle bir çağıralım. Şurada yukarıdaki çağırdığım metodun aynısını nesne iki diyorum. Noktaya bastım. Metot A çağırdım. Nesne iki B metodunun, e, A metodunun e, metodunu çağıracak. Yani A metodunu çağıracak. Hemen F beşe çalıştı. F beşe bastım. A sınıfı, A sınıfı. Gördüğünüz gibi A sınıfının metodunu hem A sınıfının nesnesi hem de B sınıfının nesnesi çağırdı. Kendi nesnelerini de çağıralım, metotlarını da çağıralım. Ee, burada nesne birdi. Nesne ikinin yani B sınıfı bir de kendi nesnesini çağırsın, metodunu çağırsın. Nesne iki çağır, nokta metot B diyorum. Evet. Kendi metodunu da çağırsın. F beşe bastım arkadaşlar. A sınıfı, A sınıfı, en altta B sınıfı. Gördüğünüz gibi kalıtım bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük konuyu burada bitiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.